Kimse gelmiyor gibi ama koskoca militer yani, değil mi? Aa, iki kişi indi, iki kişi indi.
Anam.
Diğer karşımızdaki uzun yere. Ben yanındakine geçtim. Yandan ses fena geliyor ki. Bas bas bas, iki kişiler zaten. Basıyorum.
Aman dikkat.
Ha nerede baygın?
Öldü.
Nice.
De hala başkası olduğuna eminim. Bu sıkan bot muydu?
Ot gibiydi abi. Ama kar da var elinde, bilmiyorum, anlamadım.
Sana ipucu.
Oo, öyle bota can kurbanla.
Ha.
Atak yapıştır gelsin o zaman.
Burada mini var.
Oo.
ES'ler de var.
Oo, çatıda ve bot falan değil. Aha, önümüzde bir tane adam var.
Ha, öldürüyorum abi. Gerçekti yalnız o. 3 kaskı vardı.
Evet.
Onu alak.
Akiye sonradan geldi. <laughs> Arkadaşlar da vardır ha.
Fişekçi bunlar büyük ihtimal.
Abi adamlar var burada.
Bu bottu da.
Yok abi bu değil, Türk. Baksana erkek
Aa
Araba evin içinde adam
var.
burada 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 burada.
var.
Aa şunun üstünde. Bunun üstünde.
Öldürdüm.
Bravo be abi.
Şş, yanındaki araba hayırdır sen?
Araba gidiyor.
Sen hayırdır? Hayırdır birader? Sıkarım tekerine ha. Bırttık geliyor mu Tosun?
Abi sağ taraf oluyor genellikle bak.
Abi ben bir Türk dizisi sezon finali çektim de burada.
<laughs>
Arabayı takla attırdım.
Sezon finali.
Ama.
Ama hiç kimse ölmeden arabadan çıkar herkes mıstık.
<laughs> Aynen, bir sonraki sezonun başında canım çıkıyor. Abi şey spam sansınlar diye koydum yolun kenarına.
<laughs> Ulan sanki sanmasalar ne olacak?
<laughs> Abi taktiksel oynuyoruz oyunu.
Ne şans abi, taktik.
<chuckles>
Adamlar gene böyle de ulan vay be.
Aa ev dolu araba var.
Tamam.
Aynen aynen. Evet, şu yandan gir Aki.
Hatırlıyor musunuz bu evi? Bu evi hatırlıyor musunuz abi?
Aa, ayak sesi şey izi.
Hatırlıyorum, ses var. Üst kattı olabilir.
Üst katta.
Çatı burada.
Arkamız geliyor.
Kanka sen o tarafa ben bu tarafa.
Kimse yok.
O arabamızı çaldı.
Aynen araba geldi.
Lan! Lan arabayı çaldı gidiyor. <laughs> Durdu ama herhalde.
Yok abi ah yere yattım abi yanlış.
Oğlum adam arabamızı çaldı gitti lan.
<laughs> Adam arabayı çaldı, ben de yanlışlıkla daha yere yatıyorum kalkıyorum.
<chuckles>
<laughs> Burada olamaz herhalde.
Gelse buraya gelmiştir abi.
Araba havaya mı uçacak Aki?
<laughs>
<laughs> Gelse.
<laughs>
Bura kimin ev? Ya ev işte diyorlarmış.
Ya ne yapacağım?
Gençler 95'e
Abi abi
Bas arabaya,
drop atmış.
bin abi, bin abi gidelim.
bas arabaya Hüseyin'in evi.
Bin kardeşim gel gel çabuk.
Geliyorum ben.
Aa şurada bir tane araba var ama spawn değil herhalde.
Bir seçenek daha var. Bir seçenek daha var.
Benim koyduğum araba oluyor abi.
Gelin. Bir seçenek daha var. Gelin abi.
<laughs> Orada şey spawn sanıyormuşum mıstık. <laughs> Kendi tuzağımıza kendimiz düşüyormuş.
<laughs> Hani tuşlar da birbirine yakın değil abi.
Aha. Araba şurada. Mıstık Aki burada.
Gelin gelin ben nereye gittiklerini biliyorum.
Aa patlayacak. İndi. Ne oldu lan, arabayı çaldıydın ha?
Abi şeyde kaldı abi.
Gençler sağ taraf benim.
Değil, değil, değil.
Sağ benim.
Soldan gidiyorum abi.
Güzel.
Sağ benim.
Sol bizim abi. Helal sana.
Oo. Oğlum şuraya drop atmış lan.
Abi aynen drop'u unuttuk biz, drop'a geldik.
Araba var.
Aha araba geliyor. Araba geliyor.
Aa ben ezildim abi. Tank varmış abi birinde.
Hop.
Abi Deniz abi şunu vur abi.
Ah.
Helal sana be abi.
Mıstık hemen Aki'ye bakıyorum.
Aynen abi aynen ben yerdeyim lan şey yapsın. Bana gelme la, ezme la beni. Helal be size abi. Helal be size abi.
Mıstık tam dibinde mi durdu?
Aynen abi.
Var, tepe var, tepe var, tepe var. Tepe, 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 tepe.
Bir tankçı cover aldı abi.
Mıstık. Mıstık adam bize cover yaptı var ya. Aki biz sana yaklaştık abim.
Ben biraz sola doğru çıkıyorum abi.
Abi şurada. Şurada, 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 şurada. Hadi bakalım bebeğim işte bu. Ne oldu lan, suikast mı yapacaksın sen?
Abi arka var, arka var. Deniz abi arka var.
Body.
Abi arka var.
Arkaya biraz vurdum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hadi bebeğim, hadi bakalım.
Kanka öbür tarafı sen çıkarma kardeşim. Öbür tarafı Deniz abi arabada.
Öldü onlar, öldü onlar. İşte
Helal.
Hadi bakalım oyna bebeğim benim.
bu.
Hadi bakalım.
Aki çirkefleşme yeter gayrı.
Sise koşuyor biri. Oo sisin içinde vurdum bir tane abi, sisin içinde.
Başlıyorum ya. Ben düşürdüğüme gidiyorum.
Sizin içine
Ben düşürdüğüme gidiyorum.
Tamam. Ben de.
Burası sistem için. Abi burayı bir kesseniz uzaktan ne yapıyorlar? Bak göremiyorum ben.
Aki sen sağa doğru gidiyorsun abim.
Abi burada adamlar çünkü burada düşürdü.
Bende hiç doğru düzgün mermi yok ha.
Sisin içinde bir sprey attım abi de.
Helal be. Aki var mı hala orada?
Var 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 var.
Deniz abi aynen şurayı bir temizleyip öyle gidelim abi.
Siz kimsiniz?
Kimsiniz lan?
Hadi bakalım bebeğim. Gel bakalım.
Ben attım bombayı abim.
Tamamdır abi. Bayılttım burayı.
Arkamız gelmiş lan.
Tutmuş şerefsiz abi.
Mısık ben bundan hemen mermi alayım. Avuk var bunda almak istiyorsan.
Abi alırım ya.
Mısık o zaman sizin içinde kimse yok ya.
Abi belki onu kurtarmak için de gelmiş olabilir ha.
Ha burada Mısık.
Birini düşürdüm abi, biri ayakta.
Kaçıyorum kaçıyorum. Gördüm abim helal.
İkisini de öldürdüm abi, ikisini de öldürdüm abi.
Helal be.
Ben yattı göremiyorum.
Mısık acil onlardan loot almak lazım.
Aynen abi.
Oğlum ben bitti sandım bunlar. Diğer tarafa gittiler sandım da.
Abi saklanmışlar ya buraya.
Gençler efsane.
Abi lazer var mı ya? Ben bu 2x'i sevmedim diyeceğim.
Abi burada adam var.
Gerçi 2x kurtardı beni de.
Ulan arkamdan gelmesin çok korkuyorum.
Aki sana doğru geliyoruz abim. Ben bir kit basayım.
Geriye doğru çıktıydı en son da.
Aa sınır dışı kaldım.
Gireriz abi, gireriz ya.
Sıkıntı yok.
Kanka dikkat et. Deniz abi şu taşlardan cover alıp Mehmet'e doğru yaklaşalım.
Mıstık 2x buldum. 2x mi istiyordun?
Yok abi 2x salacaktım da dursun şimdilik ya abi.
AVM'si var.
Mıstık ben hemen şurada bir boost'umu fullüyorum.
Ben de boost'tayım abi.
Uf.
Kanka adam ne tarafta tam kardeşim?
Aa, kanka tam önümde bakın. Şuralarda bir yerde yattı, dikkat edin. Yattı, nereden çıktığını bilmiyorum.
Tamam tamam. Şu arkandaki shelter'ın girişleri var ya kanka, onun tepesine çıksak göremez miyiz?
Belki geriden gidip sol yapmış olabilir. Kanka ben oradan sıktım da göremedim ya. En son şuralara bir yere yattıydı. Aha gördüm gördüm gördüm.
Aki ölme geliyoruz abim. Ölme.
Şu ağaç, bu ağaç, bu ağaç, bu ağaç, bu ağaç.
Hangi kanka? Yanlış yeri işaretledin kardeşim.
Yakın ağaç kanka. Şunda.
Bir daha işaretlersen ben... Abi biz onu çok yakınız.
Kastı.
Deniz abi ben o ağacı arkalamaya gidiyorum.
Tek kişi sanırım.
Kanka bu ağaç olduğuna emin misin? Ağaçta kimse yok gibi ama.
Evet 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 evet.
Dikkatli. Aha. Öldü direkt.
Öldü.
Bu direkt öldü ama.
Nice.
Gençler sınıra gidelim. Boş verin onu. Boş verin.
Abi 50 saniyemiz var ya.
Ben gidiyorum, koşuyorum sınıra. Drop attı. Drop'a doğru. Herkes drop'a bir kitlenecek şimdi.
Go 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 go. Abi AVM var.
Boostlarınızı.
M24 bıraktım oraya da.
Al al al, ben çok uzağım.
Neyse.
Aa burada M24 varmış. Aynen onu ben geçeyim Aki.
Aynen. Aynen abi. Abi drop'a gidelim, drop'a.
Drop'a aynen en azından bakalım gençler.
Abi ne olur video de ya. Ne olur video de abi.
8x tak. Aki Aki bana sıkıyor. Sıkıyor uzaktan. Gençler evlerden sıkıyor, evlerden.
<clears throat> Abi bence bir kişi tutsun burayı, diğerleri koşsun.
Aa gördüm. Şurada.
Veya eve almaya mı çalışsak? 12 saniyemiz var abi.
Bayıldı.
12 saniyede 100 metre koşmamız lazım.
Evdeki bayıldı şuradaki. İşaretlediğim yerdeki.
İki tanesi body shot yedi. Koşalım koşalım.
Gençler sağlı mı gidelim sollu mu gidelim?
Abi sol, ben sollu geçtim.
Sağla gidiyorum.
Oğlum sanki aynen sol daha iyi gibi Aki'ye, evlere gidersek ölürük la.
Abi ben bunları öttürürüm.
Evlerde ben birini bayılttım da.
Abi ben evlere doğru rushlıyorum ya.
Vallahi mi diyorsun?
Aha bak sıktı.
Yok vazgeçtim abi, vazgeçtim.
Dikkat edin, canım çok az. Canım çok az.
Tamam Aki geliyorum ben sana doğru abim.
Onlar iki kişi.
İki kişi sarı evin, şey kırmızı evin penceresine.
Tamam gördüm onu. Bayılttım kırmızı evde.
Helal be abi sana be. Helal abi be. Diğerini de ben bayılttım abi.
Helal bas.
Basıyorum abi.
Gördüm şurada. Önümde. Aa şurada şurada ağacın dibinde, ağacın dibinde. İşte bu be.
Bana sıkıyorlar abi.
Ağaca doğru gidiyorum, ağaca doğru gidiyorum. Ulan son anda gördüm ya.
Go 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 kanka rushla, sen hız kesme.
Aki karşına çıkacak, karşına çıkacak abim.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Aki onu alırsın lan.
Aa kanka dikkat et burada.
Kanka ben eve girdim.
Aki onu alman lazım abim. Aki bana dokun. Aki.
Nerede kanka?
Kanka kaldırıyorum.
Geliyor geliyor. Aki beni bırak, beni bırak. Helal be. Gel abim ben sınırdayım, beni kaldır. Aslanım benim. İşte busunuz oğlum siz. Gençler ben hemen kalk.
Birlikte kayıyoruz. 1, 2, 3 kay abi sağ. Gel abi.
Adam öldü mü diğer adam?
Aki dur dur. Az kaldı zaten abim, zorlama. Öldü öldü, direkt öldü. Can basıyorum hemen ben. Gençler bir kişi kalmış lan. Lan bir kişi kalmış lan. Oğlum win lan. Kar 98. Şuradan hemen bir, yine de şırınga basayım da. Bir ses duyuyorum. Yerde sürünüyor olabilir.
Ben bunun nerede olduğunu çok iyi tahmin ediyorum. Şu arabalar var ya. Onun arkada bak. Gelin gidelim istiyorsanız bakalım.
Aki dikkatli ol, yerde sürünme duydum sanki.
2,000 years later.
He doğru, daha sınıra girememiş de olabilir.
Kulübe içinde. Gelin gelin.
Bunlar mı kanka?
Hangisinin?
Aynen bakın şimdi ne yapacağım.
Dur kanka yolunu kapat kardeşim, yolunu kapat. Arabayı patlat arabayı.
Arabayı patlat.
Tava mı yapıyor? Tava mı yapıyor?
Arabayı patlatın abi, sıkıştırak bunu.
Tava mı? Tava mı?
Nane yedik.
Tavam var.
Nane yedik. Hop hop.
Oğlum tava lan.
Abi içeride pusmuş ya.
Tava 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 tava.
Tamam abi.
Tava. Aa! Lan hepimizi öldürüyor. Mıstık içeriye girip sıkman lazım direkt. Mıstık içeri bomba atsana, bizi boş ver.
Kanka beni.
Bitirdi oğlum beni.
Bomba at kanka, bomba. Çıktı çıktı çıktı. Çıktı çıktı.
<laughs> Allah'tan bir aldık, yoksa rezillikti ya.
Ya böyle bir şey olamaz. Adamları trolleyek diye yaşadığımız rezilliğe bak ya.
Allah'ım.
Üf, tava tava diyorum. Girdik herifi de şey varmış. Sınırsız mermili silah varmış.
Yürü silah var.
Şansa bak.
Ulan adamın bizi öldürebileceği tek senaryoyu gerçekleştiriyorduk aslında.
Aynen.
<chuckles>
Oo, platin 2 oldum gençler. Yes.
Benim hasara bak.
Uf uf, hasarlara bak.
Anam oluyor.
Hasarlara bir bak sen ya.
<laughs> Benim hasara bak abi.
Fıstık kill. Hasardan çok kill var senin.
<laughs> Aynen.
Ecik çalmışsın mıstık.
Abi bir tık ya.
Gençler 18 28 kill.
Nice.
Videoydu. <laughs>
Video muydu abi?
Abi.
Yes tabii ki.
İşte bu be, işte bu.
Arkadaşlar teşekkür ederiz için efsane bir oyun oldu. Sonunda birazcık trole vuralım dedik. Adam da bize gösterdi trole vurulmayacağını ama süperdi. Teşekkür ederiz için Aki'nin kanalında açıklamada bulabilirsiniz. Onu da kesinlikle ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.